Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Fallout New Vegas'ın 6. bölümüyle karşınızdayız efendim. Hatırlarsanız en son Newton bölgesine gelmiş, Sezar'ın lejyonlarının katliamına şahit olmuş, kanalizasyonlarda fareleri temizlemiş ve Nevada çölünden Novak'a doğru ilerleyişimizi sürdürüyorduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Newton'daki tüm evleri lootladım. İşe yarar birkaç parça silah, mermi ve kapak çıktı. Ekstra gösterebileceğim arka tarafta bir şey yok efendim. Kaldığımız yerden tekrar ediyorum, devam ediyoruz. Newton'a, evet Newton değil mi? Bir saniye, Newton değil de Novac, evet. Novak'a gidiyoruz. Bizi ilk bölümde vuran kareli ceketli adam oradan geçmiş. Onun hakkında bilgi alacağız. Hadi bakalım. Seri tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada videonun açıklama kısmındaki linkten mevcut mod listemi indirebilir ve siz de oynayabilirsiniz efendim. Onun dışında bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar bildirim gelmemesine şikayetçi, yayın da olsun video olsun bildirim düşmediğini söylediler. Şöyle yapacaksınız, en kısa ve kestirme yol bu şekilde. Hemen benim abone ol yazısının yanında veya siz zaten abone olduysanız abone olundu yazar. Onun hemen yanında bir tane çan işareti var. Ona basıyorsunuz, tümünü seç diyorsunuz. Bu sorun ortadan kalkıyor. Bilginiz olsun eğer böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyorsanız siz de. Bu ne yapar la? Allah, görüldük. Çok fazla mermim yok. Büyük ihtimalle sadece bunu harcayabileceğiz. Keşke VATS'ı açsaydım orada. Ha, pardon, benim yine TGM açık kalmış olabilir. Bir saniye geliyorum. Evet, benim TGM açık kalmış, onu kontrol ettim. Bir de mod konfigürasyon menüsünde birkaç ayar açtım. Umarım doğru ayarlar açmışımdır diye tahmin ediyorum. Burası shorts olacak. Bilerek sustum orada. Şunları hemen alalım. Bu ne lan? Bu nasıl tüfek lan? Bir saniye. Çok merak ettim. Bu ne lan? Resimdekinden farklı.
Oğlum hissiyat şey ama tamamen. Böyle sanki uzun bir tüfekmiş gibi kabzalı. Allah Allah. Bunun mermisi yok. Nereye gitti lan o? Neyse. Tabancamızı çektik artık. Güzel, burada shorts olabilir. Veya Instagram Reels olarak gelebilir. Emin değilim hangisi olursa artık. Veya iki saniyesi shorts gelebilir yani, fark etmez. Bilerek 10 mm pistol almayacağım artık. Ağırlık yapıyor. Şimdi şu sağ tarafa bir bakalım neler var. Sanki NCRR kampı gibi. Değilmiş. Şunları ben alıyorum. Aslında mekan güzel. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Sadece kamp ateşi var. Aşağıda biri yürüyor. Büyükler barut ekibinden. Şurada birileri var. Biz şöyle bir inelim. Şu silahı tekrardan revolver'da değil de şunda mermi varsa var. Olduğu kadar artık. Değiştirelim. Kurt boynuz çiftliği keşfedildi. Hadi bakalım. Onlar madenci. Bir şey yok. Burada metal. Farmhouse'da bir şey var mı?
Kovan, toka işimize yarar. Magnum mermi işimize yarar. Bunu geçiyorum. 5 metrelik mermi alalım. Tamam. Peki küçük bir moladan sonra yola düştük, geri devam ediyoruz. Tekrar silahımızı değiştireceğiz. Şunlarda mermi var mı? Var. En yakın bu yani kullanabileceğimiz. Tüfek olarak en azından. Şimdi bizim ne kadar yolumuz kaldı? Hemen bakalım. Evet, daha Novak'a şu otobana geçeceğiz. Aa, Sezar'ın lejyonları değil mi bunlar? Evet. Ne oluyor lan? Yol mu tutuyorsunuz aslanlar? Hadi bakalım. Bizi ilgilendiren bir şey yok gibi gözüküyor. Bizlik değil. Bizlik değil. Biz bulaşmayalım. Valla daha gideceğiz. Bayağı gideceğiz hem de. Şöyle yapabiliriz. Ben videoyu burada durdurayım. Bu noktadan en azından yaklaştığımız zaman videoyu tekrar girelim. Boşu boşuna şey olmamış olur. Vakit geçmemiş olur. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az kaldı. Böyle bir NCR'ın karakoluna geldik. Bir içeriye bakalım diye videoyu tekrar burada başlattım. Zaten hemen hemen geldik sayılır. Merhaba.
McCarran doesn't like it when civilians wander in.
Bu yer neresi?
Ranger Station Charlie. We're part scout, part commando, part sheriff.
Tamam. Korucuları anlat.
Before you get your ranger badge, you've got a couple dozen, I'd say.
Var mı korucunuz?
Most of them posted at stations like this one.
İki düzine diyebilirim.
We either man the station or patrol. The Rangers mostly draw from the basic NCR Army. All quiet at the moment.
Olağan dışı bir şey gördün mü?
Ranger
Bu McCrann konusu nedir?
radio signal out here can be pretty spot. When it happens enough time, I'm in no rush.
O ekstra tıbbi malzemeden biraz alabilir miyim peki?
I shouldn't have said anything in the first.
Okey. Yakında görüşürüz. Teşekkür ederim. Peki burası bir koruyucu karakoluymuş. En azından öğrenmiş olduk. Eğer koruyucu olmak istersek mecburen NCR'ın eğitiminden geçmemiz gerekecek. Okey, kafi. Ya, kafi mi daha doğru olur? Her neyse, zaten geldik şu dinozorlu olan yer. Hemen.
Aa, koşuyoruz biz böyle ama AP puanının içinden geçiyorum. Ekstra olarak. Aslında bir tane şöyle motor modu yükleyebilsek küçük böyle. Oyun akışını bozmayacak, zararsız. Bir mod yükleyebilsek bulsak süper olacak da öyle bir mod yok. Ya da ben bulamadım. Araba var da. Araba çok dikkat çeker. Yani güzel olmaz. Ama bakarım ileride ya. Mühim değil. Pekala. Novak'a hoş geldiniz. Güzel, hoş bir yere benziyor. Dayı selamünaleyküm. İyi akşamlar. Westland kahramanı. Evet, Novac keşfedildi. Merhabalar. Eğlence mi var efendim? Nasılsınız?
Primm has a new sheriff.
Novac göçmenleri.
That should keep the powder gangers away.
Merhaba ablacığım.
Planning on staying a while. The Dino Delight's got plenty of room.
Bakalım ya. Sen Westland kahramanı. Büyük bir koruyucu olarak geçiyor bunlar da. Aa. Victor. Ne haber?
Well, butter my butt and call me a biscuit if it ain't my old friend from Goodsprings.
Kıçıma tereyağı sürüp bana bisküvi. Eğer güzel ve eski dostum değilsen. Novak'ta ne arıyorsun?
Don't rightly know. I just got the notion to make my way to New Vegas.
Peki bu yerin hikayesi nedir?
Novac? Nice enough place.
Tanıdık yüz görmek güzel.
Likewise, friend, likewise. Is there anything old Vic can do you for?
Bir oda kiralık birkaç malzeme alabilirim.
Well, this ain't New Vegas, but I reckon you can find what you need here. Try the office out front.
Teşekkür ederim. Benim mezar soyadımı bu yoldan yaşa söylemiştim mi?
No, don't believe I did.
Tamam. O böyle denmez de hoşça kal. Hadi görüşürüz. Bir tane bununla ev alacaksın ya. Herhalde buradan otele gireceğiz. Evet. Ablacığım merhaba.
Well, welcome to you. You look tired.
Kareli ceket giymiş bir adamı arıyorum.
Well, he might have been wearing a fancy. Had his nose stuck so high in the... Those hoodlums he was with seemed to know Manny for some reason.
Manny. Bir oda kiralamak istiyorum.
Well, I think that's a fine idea.
Tamam.
Your room will be the one upstairs.
Odam bir üst katlı, lobi tarafına yakın.
Here's your...
Teşekkür ederim. Okey, şimdi odamızı da kiraladık. Odaya çıkmadan önce bir satış yapabileceğimiz bir yer var mı ya? Herhangi bir al sat yapabileceğimiz.
Şu dinozorun ağzına çıkacağız. Onu biliyorum. Pekala, büyükler tüm Novac buradan ibaret. Novac dedikleri. Şöyle girelim. Şimdi şu dinozorun ağzına bir çıkalım. Bakalım neler var orada. Merhaba.
Welcome to the Dino Bite Gift Shop.
Dinozor ısırığı hediye dükkanına hoş geldin.
My name's Cliff. If you're here for the T-Rex figurines, you're just in.
Adım Cliff. Burada ne satıyorsun?
Well, there's T-Rex figurines. We also have an assortment of the REPCONN.
Ya malzeme ve silah onlardan satıyor musun?
Darn it, no one ever buys. They're scale replicas of the real thing. Very detailed. From what I hear, REPCONN used to give them out on tour. But I guess they had to stop after the first few kids thought they were... The papers had a name for the condition and everything.
Allah Allah.
They called...
Bu arada nasıl sonları geldi?
Well, they unloaded what they had left. Plenty of demand for them, seeing as how...
Bir satak neyim var görmek istiyorum.
Sure thing. Have a look.
Bir saniye, ben öncelikle kendi satacaklarıma bakayım. Şunu satıyorum. Şunu satıyorum. Şunu satıyorum. Ne kadarım var? 600'üm var. Dur, benim de alacaklarım var. Şu gereksiz tabanca ve şeyleri satacağım hepsini. Şunu satacağım. Bu dursun. Bunu satacağım. Bunu satacağım. Bunu satacağım. Plazma bombası dursun. Şunu satacağım. Service rifle satacağım. Bu dursun. Bu dursun. Bunu satacağız. Bunu satacağız. Şimdi normalde seni alacağım bayağı fazla. Ama sen bana tabii hiçbir şey veremeyeceksin. Şu doktor çantasını alacağım. Ticarete artı 10 veriyor. Güzel. Programcıda derleme artı 10 bilim veriyor. Radix alacağım. Şu Steampunk çok önemli alacağım. Temiz su alacağım. Sinsiliğe artı 10 veriyormuş. Tamam. Teşekkür ederim. Güzel bir değişiklik yaptık. Ha, mermilere bakacağım bir saniye. Mermi. 10 mm alacağız. 5 mm alacağım. 12 kalibre alacağım. 45'lik ot alacağım. 20 kalibre alacağız zaten. 40 mm de alabilirim. 9 mm de alacağız. Reis nereye gittin ha?
Welcome back.
Bir neyim ve bir daha göster bana.
Sure thing. Have a look.
Giyim, sağlık, çeşitli, cephane. 22'lik alacağız dedik. 10 mm alsak mı? Var elimizde ya. Alalım. 10 mm mermi alayım. Bunlardan alacağım. Oha, çok pahalı lan. 9 mm'lerden alayım.
Param bitti. Dur, iptal et işlemi.
Sure thing. Have a look.
22'lik alacağız dedik. 10 milimetreye geçiyorum. Fişekleri geçiyorum. Şu 9 milimetrelerden alayım. Tamam, şimdilik böyle. 40'lık var mı? 40 milimetre granit yok. 0.40'lık. Magnum Special Round yok. Peki. Bize bayağı para lazım. Tekrardan şuna geçiyorum. Manny.
What's going on, man? I'm Manny.
Kimsin sen diye başlayalım.
You see a rifle barrel sticking out of the dinosaur's mouth, you got a 50-50 shot it's me.
Diğeri de Bon. O kim?
Boone's a sniper, same as me.
Boone daha doğrusu.
Used to spot for him when we were in... After we got out, I talked... I'd introduce you, but,
Neden aranız kötü?
Me and his wife, we didn't see eye to eye on some things.
Öyle mi?
One day, she turns up missing, and...
Neden tartıştınız?
Man, see, I grew up in North Vegas. Me and my cousins, we were some... Then something happened. So I enlisted, earned... And here was this woman.
Sert tipler miydi?
Were they tough?
NCR'daki günleri nasıldı?
Well, something about that lifestyle, the discipline.
Peki neden ayrıldın?
Well, plus I was up at... But when everybody came...
Acaba ağırlarda neler oldu?
I still don't know exactly. I don't blame anybody for it. But it did take...
Kareli ceket giymiş bir adam arıyorum.
Sure I know him. What are you...
Onda bana ait olan bir şey var.
You talking about that chip? Man. Well, listen, I can definitely help you find him, but maybe we can do a trade.
Söyle. Ne istiyorsun canım?
Novac? But the only... We get most of it up the road from the old rocket test site, but a bunch of ghouls...
Hortlak.
I would, but I've got to watch. If we let our guard down, they might attack.
Ne yapılması gerekir?
Well, they gotta go. Doesn't matter to me what you do. It'd mean a lot to me.
Tamam, bakayım. Neyden koruyorsun?
You name it. Anything that comes within 1,000 yards. Lately we've been getting ghoul. The big threat is the Legion.
Pekala. Novak'ın batısındaki Repcon fabrikasına git ve oradaki hortlak faaliyetlerini araştır dedi herhalde görev. Tabii ki de gideceğiz. Peki ne kadar uzaklıkta?
Şu yoldan geçeceğiz de. Çok da uzak sayılmaz. Bir hortlak sorunu varsa o hortlak sorunu çözmek tabii ki de bize düşer. Hadi bakalım. Bu arada oyunda radyo var, müzikler var ama büyük ihtimal telifli olacağı için size yükleyemem. Yani açamam, yükleyemem. Yağmacı ölmüş. Burada reis kafayı patlatmış kafasını. Yanlış mı gidiyorum ben? Ha, biz şuna gideceğiz. Manny Vargas kan nereye yöneldi öğren. Tamam dur, o farklı. Biz şuna gideceğiz. Ters oldu. Oo. Biraz uzak. Yaklaşınca tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Bir. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tesise geldik. Gördüğünüz gibi üstüme hortlak koştu. Tesise daha doğrusu yaklaştık. Ef. Tesise yaklaştık. Hortlaklar önümüze çıkmaya başladı. Şişe kapağı çıktı, en azından iyi. Büyükler buradan köşeye dönünce hemen tesise gelmiş olacağız. Güzel, burada bir tane de kontrol. Bir şey söyleyeyim, kaç kişiler onlar? Biraz fazla gibiler. Allah! Zombiye dönüşeceğiz. Allah! O neden öyle parlayarak geliyor? Aha, AP bitti. Allah! Çabuk çabuk. Ay parıldayan diyor. O ne lan öyle parıldayan? Sevmem bak ben böyle şeyleri. Ah. Öleceğiz. Öf, kafası patlamadı ki. Ya bazı şeyleri tam planladığım gibi yapamıyorum. Orada bilerek susuyorum. Shortsluk şey çıkarsa diye. Sesim araya girmemesi için. Ceviz o nasıl uyur? Evet.
Bilerek Stimpak basmayacağım. Belki yukarıda yatak falan varsa uyuruz orada. Yalnız geriye kadar sürüldüm ya. Harbi iyi sürdüler geriye doğru. Her neyse. Tokayı almayacağım artık, tamam yeter. Büyük yatak falan bulabiliriz burada. Kontrol noktası ise eğer burası. Muhakkak bir tane yatak atmışlardır. Ölü hortlak. Kıyafetli hortlak mı? Şu mentatları alayım. Misil dediği füze. Alalım. Wats'a geçmiyor. Baga mı girdi bu? Baga girmiş evet bu. Sana bir tane mermi harcadım. Düşün artık ne kadar kötü olduğunu. Güzel. Bir shortsluk yer daha çıktı. Şimdi bir üst kata çıkalım. Gece gezer. Bunlar hatırladığım kadarıyla Fallout New Vegas'ta çok korkunçtular. Şu misilleri bir daha alalım. 308'lik mermi. Stimpak, Medex, uyuşturucu da bu. Aa, neyse. Sana bu kelimeyi söylemem gerekiyordu. Bilmiyorum, emin değilim. Yasaklı madde. Böyle daha iyi oldu. Buradan umarım çıkabilirim. Bir daha geri dönmek istemiyorum. Ben işte ben. Yapacak bir şey yok. Ben. Ben de böyle uçarım. Şu temiz suyumuz olacaktı. Saniyede 2 mi veriyor? Bunların hepsini harcayalım ki doldursun en azından biraz. Doldurmayacak da. Güzel. Bunların her biri shorts. Shorts'la reels. Temiz su etkisi geçti. Bu kadar mı arttırabildi? Mermi, kapak. Ripan satranç tahtasını aldıracak ya. Şuraya atalım.
Güzel hocam. Parça tesiri mayın işime yarar. Kondüktör. Bilmiyorum işime yarar mı? Şimdilik dursun. Şunu bir açalım. Parça tesiri el bombası. O güzel yatak varmış. İyi ki Stimpak kullanmadık ha. Bir. Tekrardan merhaba ama canım dolmadı nedense bilmiyorum. Bug'a mı girdik artık? Ben belki biraz erken uyanmış olabilirim. Ondan dolayı doğmuş olabilir. O yüzden şöyle yapacağım mecbur. Pekala. Orada 3 tane duruyor. Yine tabii ki tabancayla devam edeceğiz. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bak daha yeni Stimpak'la doldurdum canımı. Beni yormayın. Öf. Ya yapma. Çok güzel short çıkacaktı oradan. Yapma ya. Onu da vurabilseydik. Şu radyasyon atıcıyı alayım. Of ya. Harbi off yani. Gerçekten off. Okey. REPCONN test bölgesine hoş geldiniz efendim. İçeriye girelim. Videoyu orada noktalayalım. Yüksek müsaadeniz olursa. O nasıl bir sahne geçişiydi? Neyse zaten bayağı shortsluk kısmımız oldu, önemli değil. Şunu alıyorum.
Intercom'dan konuşur. Bu binanın doğu tarafındaki büyük odaya git, oradaki metal kullan ve acele et. Kimsin sen? Taze derili. Neredesiniz? Tamam. Pekala. Pekala, durun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benden şimdilik bu kadar efendim. Video aşırı uzun olmaya başladı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolar için lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız efendim. Benden bu kadar bu bölümlük. Hoşçakalın.